Yaşanılır çevre ve marka şehirler, lider ülke. Yani biz on iki Haziran seçimlerine girerken bu başlıklarla girmiş. Bir tanesi yaşanılır çevre ve marka kentler. Bu doğrultuda şimdi bir dizi yasal düzenlemeler yapıyoruz. Benim bakanlığım olarak yapmakta olduğumuz yasal düzenlemelerden bir tanesini Sayın Başkan söyledi. Mütekabiliyet şartı aranmadan yabancılara mülk satışı. Değerli arkadaşlar, tabii ki bizim milli birliğimiz önemli. <clears throat> Önemli. Topraklarımız önemli. Bunları peşkeş çekemeyiz. Fakat baktığımız zaman dünyaya özgüveni olan ülkelerde mütekabiliyet şartı olmadan satış yapılabiliyor. Amerika yapıyor, İngiltere yapıyor. Hatta İngiltere'de tapu işi bizimkinden farklıdır. Tahsis var orada. kırk dokuz yıllık tahsis var, doksan dokuz yıllık tahsis var. Bunun yanında da tapuyla, takrirle verilen yerler de var. Öbür taraftan bakıyorsunuz Avrupa'nın birçok ülkesinde mütekabiliyet şartı aramadan pasaportunuzla gidersiniz, oradan gayrimenkul alırsınız. Artık Türkiye kendini özgüveni olan bir ülke. Bu bakımdan biz önemli olan yerlerde, özelliği olan bölgelerde, askeri bölgelerde, stratejik önemi olan, haiz olan yerlerde belli bir metrekareye kadar mütekabiliyet şartı, yani o ülkenin e, o ülkede bize, bizim vatandaşlarımıza gayrimenkul, arazi, arsa satılmasa da biz gelenlere satacağız. İşte başkan söyledi, Suriye'de bizim akrabalarımız var. Gelip buradan daire almak istiyorlar, iş yeri kurmak istiyorlar, arsa almak, arazi almak istiyorlar. E, Körfez ülkelerinden almak istiyorlar, Türkiye Cumhuriyetlerinden, İngiltere'den, Almanya'dan, diğer ülkelerden almak istiyorlar. Burada bizim bunu kolaylaştırmamız lazım. İnanın bunun cari açığı azaltmaya faydası var, ekonomiyi geliştirmeye faydası var, yatırım getirmek için faydası var. Ama bir büyük faydası da yabancılar geldiği zaman gelen yabancı paralı yabancı gelecek. Paralı yabancı geldiği zaman bizim tanıtmamızı yapacak, turizm artacak ve bizim Avrupa'ya Avrupa Birliği'ne girişimizi artıracak. Düşünün, Avrupalı ülkelerden Akdeniz'in kıyılarında köyleri olsa, biraz daha faydalı köyleri olsa, e diyecek ki bunlar da Avrupa Birliği'ne girsin de biz de daha rahat gidelim, gelelim, konuşalım, aidiyet, karşılıklı aidiyetlerimiz artsın diye böyle bir birliktelik, bir bütünlük olacak. O bakımdan biz burada dikkat edeceğiz tabii. Bakanlar Kurulu'na bir takım yetkileri vermek suretiyle bu çerçevede ülkemizin milli birliğini, bütünlüğünü, kendi değerlerimizi de tarihimizi de korumak suretiyle yabancılara mülk satışını konusundaki bu kolaylaştırmayı getireceğiz. Şirket kurarak almıyor. Özellikle İslam ülkelerinde taassup var. Şirket kurduğu zaman işte avukat tutacak, mali müşavir tutacak, muhasebeci tutacak, şirketin kurumlar vergisi var, stopajı var, bir sürü sıkıntısı var. Sonra o ülkede bir kanun çıkar, şirketleri tasfiye etmeye yoluna gider. İnsan tapusunu alıp evrağını böyle akşam gittiği zaman cebinde görmek istiyor. Yani biz nasıl Türkiye'de mülkiyet hakkı, tapu, gayrimenkul önemliyse e, İslam ülkelerinde de e, Hindistan'da, Pakistan'da, Türkiye Cumhuriyetlerde, Körfez ülkelerinde de bu önemli. Bu bakımdan bunun şahıslara biz, bizzat geldiği zaman elinde e, pasaportuyla buradan gayrimenkulü çok rahat alabilecek bir e, boyutu da yakalamak durumundayız. Bir diğeri iki B'dir. Bu iki B'yi de mutlaka kısa sürede çıkartıp Türkiye'de sahipsiz kalan, orman vasfını kaybetmiş, artık yıllardır kullanılan, kullanılan doğru dürüst emlak vergisi dahi vermeyen, devletin malını kullanılan, devlete bundan azami gayreti sağlamak için de bir adımımız var. Bir diğeri çok önemli bu. E, Türkiye'de riskli alanlarda dönüşüm yapmak için yasa tasarısı taslak haline getirdik. Başbakanlığa takdim ettik. Bu kanunu çıkartacağız.